Eslem. Gel hadi. Şimdi senin yumurtanı açacağız. Gel şuraya oturalım Eslem. Hadi otur. Topunu bakayım. Neyli o top?
Tapadı.
Spider. Bu şu öbür topun ne?
Ay, mavi.
Barbie'li, Barbie'li. Bunlarla oynayacağız şimdi, tamam mı? Aa bak şimdi onu sana aba almış o yumurtayı. Aç bakalım o yumurtayı. İçinden neler çıkacak? Paketini onu çıkarttık. Aa Eslem neler çıktı içinden? Çimene koy. Ne çıktı? Legolar mı bunlar? Hamur çıkmış. Hamurun yıldız baskısı. Bunlar da Lego, üstünde sayılar falan yazıyor rengarenk. Aa evet, onlarla öyle küp yapabilirsin Eslem.
Ay.
Küp
Zeynep.
Abisine soralım, Zeynep arkadaşın da gelsin. Bak bunları böyle küp yapacaksın birleştirip. Şöyle bunları birleştiriyorsun Lego gibi.
Taşıdım.
Ev bunlarla oynayabiliriz artık. Tamam. Bakayım suyuna. Ay çok güzel Eslem. Kim aldı bunu sana?
Aba.
Bu ne? Bu kim?
A. Bebe.
Bebek mi? Açalım suyunu. Bak çocuklar ne yapıyor? Ağaca çıkmışlar Eslem.
Niye?
Şimdi düşecekler. Al suyunu bakalım.
Şimdi dereyeceğim.
Şimdi düşecekler. Baksana orada ağaca çıkmışlar.
Niye?
Düşecekler şimdi. Hiç ağaca çıkılır mı? Ağaç kırılır. Ağaç bir canlı üzülür. Değil mi?
Ben çıkar mı?
Evet, sen çıkıyor musun? Ağaç kırılırsa kötü olur.
Çocuklar çıkar.
O elma ağacı bir daha bize elma vermez yoksa üzülür, küser. Eslem topların çok güzel. Hadi biraz top oyna da ben de bakayım sana Spider'lı. Getir suyunu kapatayım.
Ben tapadı.
Kapağı nerede suyunun? Heh, buradaymış. Spider'lı mı oynayacaksın?
Ay. Ay.
Hadi bana at, ben de sana atayım. Ay tut topunu. Ya aşağı gitseydi? Ya topun aşağı gitseydi o yokuştan aşağı?
Oraya git. Ay. İçine düştü.
Geç şu taraftan at bana.
Bana tut.
Gel şu aşağı inelim. Şu düzlüğe gidelim Eslem. Yumurtanı toplayalım da.
Ona.
Yumurtanı topla hadi. Topla hadi topla. Bak şurada mavi var. Hamurunu koy. Hepsini koy. Koy koy, kapağını da kapatalım. Hayır bak hamurla baskısı kaldı. Koy onları da bak.
Duyamadım.
Hamurunu da koy. Onu kapatınca sığar ama onu kapat.
Gel.
Hadi gidebiliriz şimdi. Geç hadi biraz top oynayalım. Abam arkadaşın yokmuş. Hadi geç şu düzlükte bana top at ayakla, ben de sana atayım. Yürü yürü yürü.
Ben ona
Dur şunları bir kenara koyalım da. Şöyle koyalım bunları.
Zeynep.
Hadi at bana topu sen. Ayakta atabilirsin. Şu tarafa geç Eslem. Şuraya geç. Bak şu gölgeye geç. Atıyorum ben sana bak. 1, 2, 3. Barbie'li at. Al bakalım.
Ay bana ne diyor?
Ne yapacaksın? Spider'lı mı istiyorsun sen? Eslem.
Böyle topçuk topçuk oynayalım mı?
Ne oynayalım mı? Koşmaca mı? Hadi koş. Ben şimdi sen koş, ben sana topu atmaya çalışacağım. Hayır oralara gitme, taşa gitme, düşersin. Şu çimende dur. Atacağım ben sana. Ho, atamadım.
Sen tut.
Ben koşayım. Ay bana atma sakın Eslem. Ay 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 kaçayım ben, kaçayım kaçayım kaçayım. Kaçayım kaçayım. Aa, telefonu attı. Atacağım sana şimdi. Huu, atamadım işte. Ay ay çok korkuyorum Eslem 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 çok korkuyorum. Telefonu atıyorsun hep. Aha attım ayağına.
Şerefsin şimdi. Ana.
Spider'lı at. Atma bana, atma atma atma. Kaçıyorum. Atamadı ki.
<laughs> Şimdi açacağım.
Atamazsın atamazsın. Aa, attı.
Ben açamazsın.
Atarım bak sana. Sen görürsün.
Ay.
Barbie atacağım. Huu, attım attım attım.
Ama topu çeker. Ama sonra yedim mi?
Saklambaç mı?
Evet.
Hayır Eslem, kaybolursun şimdi.
Hayır ben ağzını orasına atacağım.
Tamam hadi ben sayıyorum o zaman, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5. Nerede bu kız? Eslemciğim. Aa, hiç gözükmüyorsun gerçekten. Neredesin acaba? C.
Oynuyorum.
Kaçmadı. Kaçmadı.
Koşmaca mı? Hadi sen şu tarafa doğru kaç, ben yakalayayım. Orada taşlar var, düşersin. Bir.
Kapatma.
Tamam, top atmayacağım ben sana. Sadece yakalayacağım. 1, 2, 3. Geliyorum. Geliyorum Eslem.
Orada ben atma dedi.
Yakalarım seni. Evet, oralara düşersin. Oralar zararlı yerler. Onun üstüne çıkılır mı hiç Eslem? O kuyunun içine düşersin. Oraya yasak. Öyle yerler yasak. Yakalayamıyorum. Çok hızlı koşuyorsun. Eslem. Gel bu tarafa.
Beni çekere.
Yakaladım. <laughs> Yakaladım seni.
Benden çıkın.
C. Niye çıkıyorsun oradan?
Anne.
Oyun mu oynayacaksın? Hadi gel şu çimlerde yuvarlanmaya ne dersin? Hadi Eslem, çimenlerde yuvarlan. Kar varken yuvarlanıyorduk ya. Burada. Hadi yuvarlan top gibi. Yatacaksın. <laughs> Yatıp yuvarlanacaksın.
Hayır.
Niye? Gıdıklandırıyor mu? <laughs> Huylanıyor musun?
Anne. Çöpe
O çöpe atılır mı hiç Eslem? Çimenler öyle. Hadi yuvarlan bir bakayım az. Azıcık. Eslem azıcık yuvarlan. Yatıp yuvarlanacaksın.
Nedendir?
Ben hiç yuvarlanabilir miyim? Abalar yuvarlanır mı hiç orada? Oyun oynamaz.
Ben
Barbie mi? Evde Barbie'lerin. Hadi eve gidelim o zaman. Bay bay. Bay bay.
Ben istiyordum ben.
Hayır, o zaman Barbie'lerin evde oynayacağız. Dışarı çıkarmayalım şimdi, yorulduk. Hadi bay bay yap.